Herkese selamlar. Yanımda Ümit abim var. Şu anda biz neredeyiz abi?
Birleşik Arap Emirlikleri Şarjah.
Şarjah'tayız. Sabiha Gökçen'de bir tatsızlık yaşadık. Kuyrukta kavga çıktı. Olay biraz da bizle ilgili. Yanımıza bir hanımefendi oturdu. Ayten Hanım. Sonra onunla sohbet, muhabbet, tanıştık vesaire. Sonra buradaki havaalanında Birleşik Arap Emirlikleri'ne indiğimizde dedi, benim dedi bir grup olarak geldik. Siz dedi arkadaşlarımla tanıştırayım gelin dedi. Arkadaşlarıyla bir tanıştırdı. Arkadaşları bizim tartıştığımız kişiler.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Aynen samimi olduk.
Ve samimi olduk.
Sonra sanki hiç kavga etmemiş, tartışmamış gibi olayı da kapattı. Kapımızı öğrendik. Kahvemiz bitmedi. Kahvemiz bitsin. Sonra kapımıza doğru gideceğiz. Saat 8'de Colombo uçağımız kalkıyor. İlerledikçe saat değişiyor. Türkiye'den burası Birleşik Arap Emirlikleri 1 saat ileride. Türkiye'den Colombo 2,5 saat ileride. Colombo'ya indiğimizde de saat 1.55'te, bir aksilik olmasa 1.55'te inmiş olacağız. Şimdilik her şey yolunda mı abi? Nasıl hissediyorsun kendini?
Her şey yolunda. Acayip heyecanlıyız.
Ümit abim bir uyudu Ümit abi. Öf.
Evet. Evet. İhtiyar ve genç.
Evet, bu ikili de arkadaşlar kanalımız Genç İhtiyar'ın, bu gezimizde ihtiyarı ben, genci tabii ki de kim? Ümit abim kaptan.
Hiç uyumadım.
Uyumadın mı? Ümit abi uçakta dedim ki abi geldik, hani herkes çantasını alıyor, inmeye başladı.
Evet.
Abi dedim uyan. Uyuyan insana dokunulmaz dedi, gözleri kapalı bir şekilde. Abi dedim inmemiz lazım yani. 2 dakika 2 dakikadır bekle dedi. Tamam abi dedim, bekledik. 2 dakika sonra indik. Uyuyor, güzel uyuyor. Ama yine de o genç, ben ihtiyarım bu gezide. Çok heyecanlıyız. Önümüzde güzel bir gezi var. Buradan uçağımız kalkıyor. Colombo'da görüşmek üzere. Hemen böyle bir karşılama var. Herkese Sri Lanka'dan selamlar. 3 işlemimiz var. Hızlıca onu söyleyeceğim. Öncelikle bir 100 doları Sri Lanka rupisine çevireceğim. Birinci işimiz bu. İkincisi hemen bir sim kart alacağız. Üçüncüsü de taksicimiz var. Fotoğrafını aşırı janti, böyle gözlükler falan, tarz bir abimiz. Sonra da Supum'u bulacağım. Ondan sonra burası hakkında ne yapacağız, bugünün planı ne, neredeyiz, nereye gideceğiz hepsini size anlatacağım. 4 saat daha taksiyle yol gideceğiz. Şimdi şu öncelikle sim kartı bir halledelim. Buradan çıktıktan sonra paramızı bir 100 doları Sri Lanka rupisine çevireceğim. Parayı da bozduktan sonra Supum'la buluşacağız. Supum benden selfie istedi. Ben de onun tipini biliyorum. Bana öncesinde <laughs> göndermişti. Supum.
Supun.
Adamın adı Supum.
Okey.
Unutma abi. <laughs> Şimdi Supum'la.
Unutmam, unutmam. Başkentin ismini unutmuyoruz yani.
Evet, onları konuşacağız. Hepsini anlatacağız. Şimdi hemen paramızı change Ofis arıyoruz.
Ama zor.
Orayı bulalım. Süreç devam edecek. Havaalanının görüntüsü de şu şekilde göstereyim. Girişte böyle çok güzel geleneksel böyle yöresel kıyafetleriyle bir kadın böyle bizi selamlayarak böyle eğilerek karşıladı. Çok güzeldi o da. İnsanları ilk izlenim. Çünkü polisiyle vesaire birkaç kişiyle muhatap olduk. İlk izlenim çok kibarlar. Çok kibar insanlar. Polisi, halkı, çalışanı çok kibar. Tabii halkı daha iyi sonradan göreceğiz. Şimdi Change Office'e geldik. Hemen size sıcağı sıcağına arkadaşlar her şey profesyonel. Bozdurdun. Sana ne kadar karşılığında ne kadar para aldığını söylüyor. Pasaporta işliyor. Veriyor. Ben 100 dolar bozdurdum. Gittiğim şehirlerde ihtiyacım oldukça bozduracağım. Çünkü elimde Sri Lanka parasının kalmasını istemiyorum. Sonra yani hiçbir şekilde onu tekrar kendi parama ya da dolara çeviremeyeceğim çünkü. Hemen söyleyeyim, 100 dolar şu anda 30.140 Sri Lanka rupisiymiş. Şimdi cebimize koyduk. Abi nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. 10 numara.
<laughs> Canavar gibi.
Canavar gibiyim.
<laughs> Hadi bakalım şu Supun bulalım. Taksicimizi bulalım. Aşırı nemli, aşırı sıcak. Yani böyle uçakta klima çalışıyordu. Soğuktu, serindi. Bir anda böyle inince suratımıza o sıcak hava çarptı. Mümkün değil. Buraya gelirseniz şorttan başka hiçbir şey getirmeyin. Sadece tapınağa girerken sıkıntı oluyormuş ama bu mevsimde gelirseniz ve bizim gezeceğimiz yerleri gezerseniz tabii ki. Bir hayli sıcak ve nemli bir hava var. Değil mi Ümit abicim, kaptanım, ne düşünüyorsun?
Evet ya, bak pantolonları giymiştik. İnanılmaz sıcak, nemli.
Gerek var mıymış? Hemen ilk fırsatta şorta geçeceğiz.
Yani hemen şorta geçeceğiz.
Şorta geçeceğiz. 4 saatlik bir yolculuğumuz var. Şimdi biz Colombo'dayız. Burayla ilgili bilgi vereceğim. Taksiyle giderken bilgi vereceğim. Hem size böyle bir göstereyim. Colombo'yu göstereyim. Buradan çıkarken Sigiriya'ya gideceğiz. Sigiriya'ya giderken buradan çıkarken size Colombo'yu biraz anlatacağım. Burası aslında başkent değil. Başkenti Ümit abi söyleyecek bize. Başkenti.
Başkent şimdi söylemeyeyim.
Yolda. Şimdi değil, sürpriz. Yolda. <laughs> Evet. Bekliyoruz. Kendisine sordum. Netleştirdik artık. Supun bizi aldı. Taksideyiz şu anda. Ümit abimle arkaya oturduk. Direksiyon ve şerit Sri Lanka'da tersmiş arkadaşlar. Sağ tarafta direksiyon. Şerit de soldan akıyor. Biraz değil İngiltere gibi.
Tabii canım.
Şu anda Colombo'dayız. Aslında şöyle bir durum var. Colombo Sri Lanka'nın başkenti değil. Biraz Ankara-İstanbul olayı var burada da. Başkentin adını hadi söyle bakalım abi, hatırlıyor musun?
Sri Jaya Varda Ulan var da Nepura.
Sivara.
Sri Jaya.
Ha, Sri Jaya.
Sri Jaya Varde Nepura.
Spoon, can you say it?
Sri Jayewardenepura.
Thank you.
Yeah.
<laughs> Thank you. Capital of Sri Lanka, right?
Yeah.
Okay. Şimdi normalde başkent orası ama böyle asıl ekonominin döndüğü yer böyle başkent gibi, bizdeki İstanbul gibi yani asıl nüfus ve büyük kent Colombo arkadaşlar. Asıl en aktif havaalanı da Colombo'da. Biz şimdi Colombo'dayız. Buradan Sigiriya'ya doğru gideceğiz. Şimdi şehirde ben şöyle bir taraftan giderken size anlatayım. Burada 26 yıl boyunca süren, 26 yıl süren bir iç savaş yaşanmış Sri Lanka'da. Aslında biraz da inanç kavgası diyebiliriz buna. Neden inanç kavgası diyorum? İki tane halk var Sri Lanka'da. Tamil halkı, bir de Sinhala halkı var.
Sinhala.
Şimdi Tamil halkı %15'liğin, yani nüfusun %15'ini kapsıyor ve bu %15'lik kısım Hindu. Bir de Sinhala halkı var. Bunlar da nüfusun %70'ini kapsıyor. O da Budist bir halk. Çoğunluğunda Budistler oluşturuyor. Burada böyle bir iç savaş yaşanıyor. 26 yıl sürüyor ve 100 binden fazla insan ölüyor. 26 yıl süren ve çözülemeyen bir iç savaş bu. Ama artık bu olay 2009'da çözülüyor. İşte halk barışa kavuşuyor ve ondan sonra turizme yatırım yapmaya başlıyorlar. Turizme odaklanıyorlar. Turizmden ülke para kazanmaya başlıyor. Halk da böyle rahatlıyor. Bu gece Sigiriya'da kalacağız. Colombo gibi büyük bir kenti gezmeden mi gideceğiz burada? Hayır, burayı son güne sakladık. Son gün burada yaklaşık bir iki günümüz falan burada geçecek. 2 gece burada konaklayacağız son 2 gün. O zaman da Colombo'yu gezme fırsatımız olacak. Şimdi 4 saatlik bir yol bizi bekliyor.
Hindistan'ın güneyinde 31 kilometre uzağında bir ülke.
Evet. Evet, bir ada ülkesi.
Damla şeklinde.
Evet. O yüzden Hindistan'ın gözyaşı olarak söylüyorlar Sri Lanka'yı.
Evet.
Sri Lanka'nın böyle haritaya baktığınız zaman böyle bir gözyaşı, göz damlası gibi görünüyor. O yüzden Hindistan'ın gözyaşı olarak adlandırılıyor. Çok yakın Türkiye'nin, Ümit abi girmişken konuya böyle biraz daha bu konu hakkında konuşalım. Türkiye'nin yaklaşık onda biri büyüklüğünde 65 bin kilometre karelik bir toprak parçası. Sri Lanka'nın nüfusu da yaklaşık 22 milyon insandan oluşuyor. Neredeyse bir İstanbul kadar bir kent.
Aynen.
Söyleyeceklerim bu kadar. Genel halk, dediğim gibi genelde halk Budistlerden oluşuyor. Genel inanç Budizm.
Tekrar söylüyorum, az önce de söylemiştim ama arkadaşlar insanları, Supum da dahil buna, insanları gerçekten aşırı derecede kibar. Yani böyle bir şey soruyorsunuz, böyle hemen eğilerek falan gülümseyerek cevap veriyorlar, yardımcı oluyorlar. Her şey çok güzel. Şimdilik her şey çok güzel. Umarım böyle devam eder. Şimdi ben kamerayı kapatacağım. Etrafı seyrede seyrede, belki biraz da uyuyarak Sigiriya'ya doğru gidiyoruz. Hemen şöyle bir bilgi daha vereyim. Çünkü gelmeden önce araştırdım. Normalde Budizm, böyle düşününce Budizm daha eskiymiş. Ben öyle düşünüyordum, biliyor musun? Budizm daha eski diye düşünüyordum. Değil aslında. Eski olan Hinduizm. Hinduizm'den doğuyor Budizm. İkisinin farkını merak ettim. Yani nerede ayrışıyorlar diye. Hinduizm tanrı temelli. Tanrı merkezden ziyade insan merkezli bir din Budizm. Orada da Buda'nın şöyle Supum önde gösterdi. Kendisi Budist olduğunu da söyledi. Bence kibarlık da biraz buradan geliyor.
Tabii canım, daha tabii.
İnsanların kibar olması buradan geliyor. İnsan olmak önemli olduğu için biraz da. Ruh, insan ruhu önemli yani. Çayın bu gıdalarda pestisit, zehir miktarı oluyor ya.
Evet.
En temiz, o zehrin en düşük olduğu ülke Sri Lanka'ymış.
Evet.
O yüzden dünyanın en kaliteli çayı da Sri Lanka'da.
Ben de şöyle başka bir şey biliyorum. Dünyanın en kaliteli Sri Lanka tarçını da buradaymış. Belki dediğin gibi o özellikten kaynaklanıyor.
Evet, o tarçın ünlü ve özel bir tarçın galiba, değil mi?
Ve de kalp damar, yani damarlara iyi geldiği için yani en sağlıklısı buradaymış yani.
Bahsetmiştik. Evet. Zaten Hindistan, Sri Lanka dedim mi akla
Baharatlar.
baharatlar geliyor. Şu anda biz Sigiriya'ya geldik. Kalacağımız yere geldik. Biz nerede kalacağız? Sigiriya'da Asiri Homestay adlı yerde kalacağız bugün. Sahibi muhteşem bir insan. Aşırı kibar bir insan. Buraya geldiğinizde böyle çok güzel bir bahçe var. Bahçesinde meyveler var. Çok güzel böyle aydınlatmış. Sağdaki kapı, ışığı yanan yer bizim odamız, kalacağımız yer. Odanın içini de göstereceğim size. Odamızın hemen önünde Ümit abicim orada oturuyor şu anda. Şu gördüğünüz ağaç Mangoymuş. Mangolar böyle duruyor burada. Daha olmamış tabii, ermemiş. Sonra şurada bir de şey var. Onu da göstereyim. Geldiğimiz, bizi getiren aracımız taksi. Bakın burada da kokonat var. Hindistan cevizleri de görünmüyor karanlıktan ama üstünde duruyor. Burası kendi aile evleri. Burası onların evi. Kiraya verdiği iki tane odası var. Biz de sağdaki odada kalacağız. İki odası var sadece. Öyle çok kalabalık büyük bir şey değil. Burada genelde zaten yöntem bu. İnsanların bir bahçesi var, kendi evi var. Yanına bir oda yapmış, onu kiraya veriyor. Üç oda yapmış, onu kiraya veriyor. Asir'in de iki tane odası var. Onları kiraya veriyor. Şimdi burayı ben size bir göstereyim. Odamızı göstereyim. Bir geceliği iki kişi için 31 dolara ayarladık burayı. 31 dolar. Hemen şuraya bir gireyim. Ben bir odayı göstereceğim.
Evet.
Ümit abicim, yorgun musun?
Yok, hiç yorgun değilim. Canavar gibiyim. Bomba gibiyim.
Canavar gibi. He is Asiri. <laughs>
Mango ve kokonatla ağaçların arasındayız.
Kokonat ağaçlarının altındayız. Süper, harika. Bu da bizim odamız, kalacağımız yer. Şöyle hemen kapıyı kapat dedi Asiri, uyardı. Çünkü çok sulak ve pirinç tarlaları var etrafta. Bu da çok fazla sivrisineğe sebep oluyormuş. Dedi kapıyı hiç açık tutmayın dedi, hemen kapatın. Hatta önlem olarak da böyle <laughs> cibinlik Ümit abiye büyük yatağı veririm. Ben de şurada yatarım. Burada kalacağız. Tertemiz. O da gayet temiz. Öyle lüks zaten, öyle bir ihtiyacımız da yok. Öyle bir arayışımız da yok. İnternetimiz var. Yanımıza normalde Sri Lanka'da prizler şu şekilde ama bütün konaklama yerlerinde, şu ayakkabımı bir çıkarayım. Bütün konaklama yerlerinde bunu böyle değiştirmişler. Bunu ayarlamışlar. Bize bir tane hemen şeyi de verdi. İnternetimizin şifresini de verdi. Sri Lanka'daki genel sıkıntılardan birisi ne, hemen söyleyeyim. Burası da bizim lavabo, duş, tuvalet. Basınçla ilgili sıkıntı varmış. Bu tuşa basın dedi. Sıcak su istediğinizde bu tuşa basmamızı söyledi. Basınç ayarı var. Genellikle böyle suyun basınçsız olmasından falan şikayet etmişler. O da önemli değil. Ben dedi orada bir cihaz var dedi. Onunla ayarladım. Basınçtan yana bir sıkıntı yok dedi. Asiri ile tanıştık. O dedi şimdi ben size bir dedi hemen kahve ikram edeceğim. Buranın yerel, buraya özgü, Sri Lanka'ya ait bir kahvesini içeceğiz şimdi. Sonra da Ümit abiyle çıkacağız. Odamız bu şekilde. Of.
Kayıtta mısın hala?
Evet.
O bak, kırmızı muz. The red banana.
İlk defa görüyorum.
The first time we saw it.
This is the first time. Yeah.
Very rare.
<laughs>
Red banana.
Red banana. Bir tane abi şöyle bir soyar mısın bana şöyle bir tane?
O soyayım, sana soyayım. Evet, şöyle aldık abi. Bak, soyma tekniğimizi hemen şuradan. Ben bir tanesine tekniği kaptık.
Sen tekniği hemen kapmışsın. <laughs> Şöyle.
O kahvelerimiz de geliyor. Sri Lanka kahvelerimiz.
Evet. Sri Lanka kahvesi.
Biraz da sana
Yok, ben muz yerken çektim. <laughs> Ben onu şimdi yerim.
kahvelerimiz de geldi. Gidiyor.
This is from your garden? Your own garden? No.
Okay, please stand on the side.
Okay. Evet, ilk tuk tuk deneyimimizi de Yes, yes, yes.
I think this is the first ride in the tuk-tuk.
First time.
It's not a comfortable.
We are going.
Many Sri Lankan use the tuk-tuk.
Biz şimdi yemeğe gidiyoruz. Böyle basit bir şeyler yiyeceğiz. Sordu bize Asiri, ne yemek istersiniz dedi. Büyük bir şey mi yiyeceksiniz yoksa böyle aparatif geçiştirmelik bir şeyler mi dedi. Dedik geçiştirmelik bir şeyler olsun. Şimdi burası bizim kaldığımız Asiri'nin kız kardeşinin mekanıymış. Bizi Asiri motoruyla getirdi. Asiri zaten kaldığımız yerde yolun kaybı. Bir dakika falan sürdü tuk tuk. İlk tuk tuk yolculuğum bir dakika sürdü. Şöyle bir menümüz var. 1 dolar 300 Sri Lanka rupisi.
Evet.
Şöyle fiyatlara bakabilirsiniz. Biz gelmeden önce sormuştuk ne yiyelim diye. Bize dedi ki rice, kesinlikle fried rice dedi.
Mocktail.
Deneyin. Biz de hem Ümit abi hem ikimiz de chicken fried rice söyledik. Yani 3 dolarlık bir yemek yiyeceğiz şimdi. Gelecek. Yanına dedi bir şeyler içmek ister misiniz? Onu da mango suyu söyledik değil mi abi biz? Abi ne söyledin içecek?
Mango.
Mango. Mango suyu.
Mango. Mango juice. Yes.
Mango juice. Çok güzel. Yanına da bir mango juice içeceğiz. Tatlış, küçük, böyle küçük bir mekan. Ahşap, hasır.
Bu arada bu bizim kahvaltımız yani.
Evet, bu arada biz bugün hiç daha bir şey yemedik.
Ya aşırı
<laughs> Sadece bir gofretle duruyoruz ama gofret yedik.
Evet, sadece gofretle duruyoruz.
Başka bir şey yok. Gofretle duruyoruz. Thank you. Evet, mango suyumuz.
Çok yok, çok yoğun.
Mango suyumuz geldi. Abi, heh. Bir tat bakayım bir. Bir yudum al.
İnanılmaz güzel. Tam orijinal vallahi.
Harbi mi diyorsun? Vallahi.
Hem yoğun, mükemmel bir tat.
Bir de ben deneyeyim. Bir de ben deneyeyim ya. Bu gerçekten ne, aşırı yoğun ya.
Aşırı yoğun.
Hemen ben de bir
Harika.
orijinal mango.
Evet.
İçeride püre yapmış ama biraz şeker eklemiş mi acaba?
Bir sormak lazım. Hafiften şekerli, evet.
This mango, sir, press one.
Ha, just this. You didn't add any sugar.
Yes. No, no, no.
No. Okay.
Yes, press. This is my house, my village is.
Ah, your own fruit.
Yes, yes.
You are well done.
My house is fruit, not chemical.
Well done.
Yes, very fresh.
Thank you.
<laughs> Okay.
Thank you. Şimdi yemeğimiz geldi.
Güzel, lezzetli. Şuradaki sos da acı.
Tavuklu pirinç. Acı mı? Çok acı mı?
Yok.
Ben de şimdi deneyeceğim zaten. Bakalım kıvamlı.
Harika.
Şuradan şöyle çok az bir ekleyip
Kıvamlı, lezzetli yani.
bakalım nasıl bir tat.
Sos biraz şekerli.
Evet.
Değil mi?
Yani
Ben de bir şeyin içine şeker girdim sevmiyorum. Sossuz deneyelim bir de.
tatlı acı yani.
Tavuklu pilav.
Tavuklu pilav.
<laughs>
Güzel, acıkmışız, lezzetli.
Ama bunun içinde
Havuç var.
havuç, marul ve böyle biraz daha çeşitli baharatlar var. Bayağı baharat eklemişler. Baharatlı. Baharatlı bir yemek. Ümit abim sosu sevdi.
Ben sosu severim.
Ümit abim sosu sevdi. Bütün sosu koydu.
Acıyı severim.
Benim sosu da alabilirsin bu arada.
Eyvallah.
Güzel bir yemek. İlk defa deniyorum. <clears throat> Güzel. Acı ama sos olmadığı halde bile acı.
Mangoyu da öğrendik.
Biraz acı.
Mango tam orijinal.
Mangoyu da öğrendik. Of. Afiyet olsun abiciğim. Şimdi biz sabahtan beri hiçbir şey yemedik.
Tamam, sana da.
Şunu bir gömelim.
Evet. Gömelim.
Yemeğimiz bitti. Ümit abininki bitti. Benim bitmedi açıkçası. Vallahi ben bitiremedim. Aslında lezzet olarak çok güzel de benle ilgili sıkıntı. Yemekte hiçbir sıkıntı yok. Yemekte havuç var. Ben de yemeklerde havucu pek sevmiyorum. Havuç olduğu için çok yiyemedim. Ama bildiğin tavuklu pilav çok gayet güzel yenilebilir. 10 numara yemek. Mango da doğal 10 numara. O da mango suyu gayet güzel. Ümit abim bak.
Sildi süpürdüm.
Adam süpürdü. Bu benim tabak. Bak sosum, marul her şeyi. Bak Ümit abi de sadece bir iki tel soğan halkası kalmış.
<laughs> Sosu da bitirdim.
<laughs> Güzel. Gayet güzel. Şimdi Asiri'yi bekliyoruz. Ha bu arada hiç eleştirmeyeceğim. Aslında mango suyu da bana böyle bir tık garip geldi de. Kıvam galiba bak doğal.
Garip. Garip değil, tam doğal.
Çok güzel. Doğal çok güzel.
Tam benlik.
Ama biraz kıvamlı. Ben böyle kıvamlı salebi de çok sevmiyorum mesela. Böyle kıvamlı olunca çok hoşuma gitmiyor. Ama güzel yani. İkisinin de tadı, lezzeti, her şey güzel. Hiç eleştiri yapmayacağım. Eleştirilerim var ama yapmayacağım. Çünkü kaldığımız yerin adam bize o kadar iyi davranıyor ki Asir çok iyi davranıyor. Bu mekanda Asir'in kız kardeşinin. O yüzden kıyamam.
Abi ya.
Olumsuz bir şey diyemem yani.
Evet, olumsuz bir şey yok zaten.
Olumsuz bir şey yok. Her şey güzel. Ümit abiye göre yok. Bana göre var. Ben havuç sevmiyorum.
Bak bak.
<laughs> Adam mangonun <laughs> eriyen, buzlardan eriyen suyu şu an hüpletti. Gideceğiz ve dinleneceğiz. Yarın da 4'te uyanacağız. Tuktuğumuzun lastiği patladı. Daha doğrusu lastik patladı.
Evet.
Aynen. Lastik yerinden mi çıktı dedim de lastik patladı.
Şimdi
<clears throat> Şimdi yedek lastiğimiz var.
yedek lastiğini.
Asiri şakşuk yedek lastiği takacak. Yola devam edeceğiz. İlk tuk tuk maceram da Böyle lastik <laughs> patlamasıyla yaşandı. Farklı bir deneyim. We thought you hit an animal.
No.
Maybe monkey. <laughs> Evet, herkese tekrardan selamlar. Yorucu, aynı zamanda çok güzel bir gündü. Uzun bir yolculuktan sonra geldik. Buraya geldikten sonra tanıştık. Asiri harika bir insan. Şimdi yarın bizi, kendisinin bir tuktuğu var. Bunu ücretsiz bir şekilde yapıyor. Ben zaten yorumlara bakarak burayı tutmuştum. Bizi bugün gideceğimiz yerlere götürdü, yemek yiyeceğimiz yere götürdü, getirdi, lastiği patladı falan filan. Harika, yüzünden gülmesi eksik olmayan bir insan Asiri. Şimdi biz bir planlama yaptık. Yarın Lion Rock'ta gün doğumunu izleyin dedi. Yani kesinlikle buraya gelmişken bunu hani hem gün içerisinde çok kalabalık oluyor dedi. Turlar geliyormuş. Mutlaka dedi erkenden çıkın, gün doğumunu izleyin. Tamam dedik biz de onun tavsiyesine uyduk. Saat belirledik. Saat 5'te buradan çıkacağız. 4.30 gibi kalkacağız. Asiri de uyanacak bizim için sağ olsun. Buradan tuktuğumuza atlayacağız. Bizi Lion Rock'ın olduğu yere götürecek. Çok güzel bir gündü. Yarının da çok güzel olacağını düşünüyorum. Şu ana kadar her şey planladığımız gibi çok güzel geçiyor. Her şey çok güzel devam ediyor. Şimdi biz artık uyku moduna geçiyoruz. Zaten şimdi uyusak yani önümüzde bir 4,5-5 saatlik bir uyku var. Herkese iyi geceler diliyorum. Birinci günümüz bu şekilde geçti. İkinci günde görüşmek üzere.